Selam. Bugün sizinle beraber Bologna Üniversitesi'nin İnşaat Fakültesine gidiyorum. Bologna'daki kampüsünde. Çünkü biliyorsunuz ki size daha önce de bahsetmiştim. Bologna'da merkez haricinde farklı kampüsler de var. Şimdi gittiğim Bologna merkezdeki mühendislik kampüsü. Benim kendi okuduğum bölüm olan söyleyemedim şu an. Bu arada gerçekten benim okuduğum bölümü söylemek için ben böyle bir nefes alıyorum. Ondan sonra böyle söyleyebiliyorum. Çünkü benim okuduğum bölüm, yine bak takıldım ya. Yine ben niye söyleyemiyorum kendi okuduğum bölümü? Tarihi binaların rehabilitasyonu okuyorum ben. Yani biraz uzun. Historic Building Rehabilitation diye geçiyor İngilizcesi de. O yüzden kusura bakmayın, yani bir türlü söyleyemiyorum bunu. Kaç sene oldu hala aynı <laughs> sıkıntı. Benim kendi okuduğum bölüm bu fakültede değil, Ravenna'da, ama benim şu anda tez hocam burada. O yüzden ben de onun yanına gideceğim. Umarım odasında vardır. Türkiye'de de bu büyük bir sorun maalesef ki. Profesörler, yani hocalar maillerinize çok sık dönüş yapmıyorlar. Öyle olunca ben dedim ki Setenay kalk gidiyorsun hocanın odasına. Maalesef ki durum burada da böyle yani hocalar hani bütün hocalar hakkında böyle şey diyemem tabii ki de, bazıları dönüş yapıyorlar vesaire ama İtalya'da bu çok yaygın. Hocaların peşinden koşmanız gerekiyor yani burada. Şu anda duraktayım. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Hava bugün çok güzel, güneşli. Şu anda ben merkezdeyim, Bologna merkezde. Eğer bu fakülteye gitmek isterseniz 35 numarayı kullanabilirsiniz. Merkeze zaten çok uzak değil ama yani şehir merkezinde de değil. Bu şekilde söyleyebilirim. Zaten Türkiye'de de bu şekilde oluyor hep. Otobüs geçti. Türkiye'de de bu şekilde. Hep mühendislik fakülteleri biraz daha böyle şehrin dışına. Niyeyse hep böyle biz çektik zaten mühendislik fakültesinde okuyanlar olarak da. Hiç sevmediğim bir durum. Ekonomi fakültesi falan böyle şehrin en güzel yerinde, merkezinde çıktığınızda direkt tarihi binalar vesaire falan görüyorsunuz ama bu benim gittiğim fakülte gayet böyle şey bir yer. Ne derler onu, gayet modern. Derslikler modern. Hiç sanki böyle İtalya'da değilmişsiniz gibi bir his veriyor zaten okul size. Bu arada şu arkamda göstereyim. Burada çok şiddetli bir yağmur yağdı dün. Şu anda güneş var güzel ama dün çok kötüydü hava gerçekten. Otobüsü bekliyorum. Hala otobüs gelmedi. Bu arada bana çok soruyorsunuz. Setenay yalnız geziyorsun. Hangi programı kullanıyorsun? Nasıl kaybolmuyorsun hiçbir şekilde diye. Louvre Müzesi haricinde hiçbir yerde kaybolmadım arkadaşlar gerçekten. Ve benim kullandığım bir program var, Moovit diye. Gerçekten çok güzel bir program. Bununla alakalı bir reel de yapacağım. Yani hiçbir şekilde böyle aksatmıyor, yanlış göstermiyor. Ben hep onu kullanıyorum. Mesela şu anda benim bekleme sürem 10 dakika. 10 dakika sonra otobüste olacağım. Biraz da böyle her şeyi göstermek istiyorum. Otobüs olsun, şey olsun. Etrafta göstermek istiyorum.
Otobüsüm geldi. Otobüsün üstünde zaten yazıyor Mühendislik Fakültesi diye. Şimdi otobüsteyim. Otobüslerde isterseniz abonmanlık yapabiliyorsunuz. Abonmanlık haricinde de mesela benim bulunduğum bölgede Bologna'da kredi kartınız varsa otobüsün içerisinde direkt kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir uygulama. Yani sizi uğraştırmıyorlar kesinlikle. Size biraz otobüs manzaralarını da göstereyim dedim.
Ma tanto in mezz'ora c'è ricreazione. Cioè, carino, ti abbraccia e poi Angela Break che può fare? Angela Break.
Selam. Şimdi okula geldim. Şöyle bir tabela var burada. İşte hangi bölümlerin olduğundan falan bahsediyor. Şurayı da tekrar göstereyim size. Scuola di Ingegneria e Architettura diyor. Yani mühendislik ve mimarlık okulu. Burada normalde girişte bazen böyle bazı şapşirikler oluyor. Size soruyorlar işte okul öğrenci kartın var mı falan filan diye. Şu anda kimse yok. Kafalarına göre yani. Şöyle size okulun girişini de çekmek istedim. Zaten işte Bologna Üniversitesi Mühendislik Fakültesi diye yazıyor. Solda ve sağda gördüğünüz binalar hep laboratuvarlar ve bir sürü <laughs> motorlar var, bisikletler var. Kampüs bayağı büyük bu arada. Özellikle laboratuvarlar falan bayağı büyük. Benim şu anda yaptığım tez şöyle bir şeyle alakalı. Bu yani işte sürdürülebilirlikle. O yüzden benim hocam burada. Okula ilk girdiğinizde böyle danışma var. Buraya sorularını sorabiliyorsunuz. Bir şey arıyorsanız ya da bir hocayı falan arıyorsanız. Ben şimdi böyle biraz kafeteryaya doğru gideceğim. Şu karşıda çalışma odası var. Mühendislik öğrencilerinin burada bayağı bir <laughs> canına okunan bir yer burada. Burada kafe var. Kafesi hiç hoş değil. Küçücük zaten içerisi. Şu karşıda derslik var. Oraya girmeyeceğim ama sınıflar şu şekilde size de göstereyim istedim. Gayet modern sınıflar var. İnsanlar da bana bakıyor. Utandım birazcık o yüzden. <laughs> Okulda şansıma çok kalabalıkmış. Ben normalde bu kadar kalabalık olmuyordu. Şansımıza yani YouTube'da video çekeceğim zaman da öğrenci kalabalığı var. Çok güzel. Çalışma yerine de gideyim dedim. Orayı da göstereyim dedim size şöyle. Bir de şöyle çok garip bir şey var. Sizin öğrenci kimlik kartınızı bu yerden alıyorsunuz. Buraya işte bilgilerinizi falan giriyorsunuz ve öğrenci kimlik kartınızı buradan alıyorsunuz. Okulun içinde biraz sizi gezdireyim şöyle.
Burası size gösterdiğim yerler laboratuvarlara ve üst katlarda hocaların odaları var. Diğer taraf ise dersliklerdi. Bu bina değil de diğer başka binalarda ise tamamıyla laboratuvarlar var ve bayağı büyükler yani. Okulda asansörde şöyle bir kendime bakayım dedim. Hocanın yanına gidiyorum şimdi. Mesela şurada şöyle bir tabela var. Bunu da göstereyim dedim size. Fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı, materyal laboratuvarı, daha sonrasında işte geoteknik olsun, hidrolik, hepsi burada bulunuyor. Binanın dış görünüşü de şu şekilde. Burası gayet büyük zaten ve şu arkaya doğru devam ediyor. Şurada şöyle gösterebildiğim kadar size göstereceğim. Çünkü laboratuvarlara ben şu anda giremiyorum. Dersim vesaire olmadığı için. Bir de ben size biraz bu İtalya'daki sınav sisteminden de bahsetmek istiyorum. Mesela burada istediğiniz zaman sınava girebiliyorsunuz. Oturumlar oluyor ve siz seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam işte ben bu tarihte sınava girmek istiyorum diyerekten. Eğer 5-6 denemeden sonra da hala kalıyorsanız <laughs> galiba o zaman sıkıntı çıkıyormuş. Onun haricinde istediğiniz tarihte sınavlara girebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir şey. Ve mesela Türkiye'den farklı olarak da sınavlar sözel oluyor. Yani sayısal derslerin sınavlarında bile hoca size işte 2-3 tane soru soruyor, kağıt kalem veriyor. Siz onu yazıyorsunuz. Daha sonra hoca yanınıza geliyor. Diyor ki bunu niye böyle yaptın? Şunu niye böyle yaptın? Bunu neden bununla çarptın? İşte neden biz bunu yapıyoruz? Yani hoca sizin çalışıp çalışmadığınızı çok güzel bir şekilde anlıyor. Kesinlikle hiçbir şekilde kaçar yolunuz yok. Çünkü sınavda hocayla konuşmak zorundasınız yani. Ben şimdi hocamla konuştum. Güzel geçti. Bakalım artık ne zamana bitireceğim. Mart gibi inşallah bitirmeyi düşünüyorum. O da gayet olabilir dedi. Bir sorun yok dedi. Yani güzel bir konuşma geçti aramızda. O yüzden mutluyum. Okulu şöyle size dışarıdan da göstereyim. Burası okulun girişi. Bu şekilde binalar devam ediyor. Şu gösterdiğim yere kadar işte yolun sonuna kadar devam ediyor. Burası komple mühendislik fakültesi. Otobüse atlayıp merkeze döneceğim. Artık yapacak bir şeyim kalmadı şu anda burada. Onun haricinde bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve size şunu söylemek istiyorum. Olur da Bologna Üniversitesi'ni ya da İtalya'daki başka bir üniversiteyi tercih ederseniz mutlaka kampüsünüzün nerede olduğuna bakın. Çünkü mesela ben Bologna merkezde olacağını düşünüyordum ama Ravenna'da oldu. Pişman mıyım? Hiçbir şekilde pişman değilim. Çünkü kendi bölümümü istiyordum zaten. Seviyordum o bölümü. O bölümü isteyerek seçtim. Ama siz siz olun, benim gibi sonradan öğrenmeyin nerede okuyacağınızı. Bu da size ufak bir tavsiyem olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Videoların devamı için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğerki videoda görüşürüz.